Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Lüba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben de Lila. Renkli Eleştiriler kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda neler yapıyoruz? Kısacık bahsedelim. Ee, çok net bir şey yapmıyoruz açıkçası. <laughs> Ee, genel olarak bir eleştiri kanalıyız biz. Ee, farklı konular üzerine muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, eleştirilerde bulunuyoruz. Tabii ki kendimizce hiçbir şeyin profesörü değiliz arkadaşlar. Ee, sizleri de yorumlarda eleştirimize dahil olurken görürsek çok mutlu oluruz.
Evet ve özellikle bu konuyu da yapın diye bir konu gelirse aklınıza yorumlara ondan bahsedebilirsiniz.
Evet ve son olarak tabii ki de takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Ve dıdıdıdın en heyecanlı yerdeyiz. Bugünkü konumuz adabı muaşeret.
Evet, bence günümüz sorunlarından biri, kesinlikle günümüz sorunlarından biri. Çünkü herkes e, bu kuralları, bu toplumsal kuralları ve görgüleri, görgüleri bu arada yeni bir kelime de türettik.
<laughs>
E, bu görgü kurallarını görmezden geliyor. Birden yok oldu sanki, kaldırıldı ortadan ve biz çok gıcık oluyoruz. Kendi kendimize kuduruyoruz içimizden ve sizinle paylaşmak istedik bu kudurukluğumuzu.
Evet evet her dışarı çıktığımızda Lila'yla etrafı e, böyle kesip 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 diyoruz ki kesinlikle konumuz bu olmalı. Çünkü her çıktığımızda sinir olacak en az bir olay var.
Evet ve biz bu konuları sizler için alt başlıklar haline getirdik. Ve ilk başlığımız toplu taşıma adabı.
Aa, kesinlikle Türkiye şartlarında çok lazım bir kurallar silsilesi.
Evet, her şeyden önce şunu bir hatırlatalım ki toplu taşıma, toplu kullanılan taşıma araçlarıdır arkadaşlar. Sizin özel araçlarınız değildir. O yüzden orada kesinlikle kaçarı yok. Toplum kurallarına uyarak hareket etmeniz gerekiyor.
Evet, bir de yani durum o kadar kötü ki e, toplu taşımada sürekli olarak hatırlatma geçiyorlar. Lütfen tramvayda sesli konuşmayınız. Lütfen metroda yanınızdakini rahatsız edecek hareketlerde bulunmayınız. Tam olarak böyle demiyor ama bu da <laughs> benzer bir şeyler diyor işte.
Evet ve bazı insanlar ısrarla anlamıyor. Bu insanlardan bir tür, bir grup kulaklık kullanmayı ısrarla reddedenler. Ya siz manyak mısınız? Böyle Reels izliyorlar, bir de böyle sürekli değişen bir ses ya bir de o. Hani düzgün bir müzik aç bari dinleyelim. Hani illa takmayacaksan.
Ay evet, biz seninle senin <laughs> mizahına uygun iğrenç reels'larını izlemek zorunda mıyız yani?
Kesinlikle çok sinir bozucu. Kulaklık kullanın arkadaşlar ki kulaklığınız yoksa da yani yirmi dakika yol gideceksiniz, yarım saat yol gideceksiniz. Telefonunuzla uğraşmayı verin Allah için, yolu falan izleyin.
Ya da sessiz Reels izleyin. Mesela ben öyle yaparım. Toplu ortamda kulaklığım yoksa Reels'ı sessiz izleyip e, kafamdan o Reels'a böyle ses atarım. Çok daha komik oluyor bazen, emin olun. Deneyin bunu. <laughs>
Evet, bu saçma tavsiyen için teşekkür ederiz.
Ne demek ki?
Bir diğerine geçelim ki yüksek sesle konuşmak.
Ya özellikle bu konuda kusura bakmayın ergenler. Ee, bizi izliyor musunuz? Buradan selamlar olsun sizlere.
Aman liseliler.
<laughs> Ama bazen çok abartıyorsunuz yahu.
Evet gerçekten bir de şöyle düşünün. İşte işten çıkmış olanlar oluyor, yorgun, argın, başı zaten davul gibi olmuş. Yani gerçekten bir sizin kahkahalarınız eksik. Ya tabii ki sohbet edebilirsiniz toplu taşımada, edilir yani ama hani bağıra çağıra, yani yanınızdakiyle sohbet edin. Bütün dolmuşta birden sohbet etmeyin mesela.
Evet evet, gülerken de yani e, hani kahkaha da atın ama rahatsız etmesin ya. Bence rahatsız etmeden kahkaha atılabilir, evet.
Evet, size burada çok güzel bir söz söyleyeceğim. Özgürlüğünüz başkasının özgürlüğünün başladığı yerde biter.
Evet ve toplu taşıma özgürlük alanı değildir, kusura bakmayınız.
Ben çok güzel bir söz söylemiştim. Orada bitirseydik daha etkili <laughs> olabilirdi.
<laughs> Olsun, ben de son sözümü <laughs> söylemek istedim.
Neyse. Zaten tartışmaya açık bir konu konuşuyoruz ama ben biraz daha tartışmaya açık bir konuya değineyim.
Evet, heyecanlıyız.
Ayakta olanlara yer vermek.
Öyle öncelikle e, yaşlı amcalarımız ve teyzelerimiz. Buradan sizlere de selam olsun. <laughs> Lütfen iş çıkış ve işe gidiş saatlerinde toplu taşımayı kullanmayınız. Tamam, ücretsiz kartınız olabilir, indirimli kartınız olabilir vesaire vesaire olabilir. Ama günün her saati geçerli değil mi o zaten? Niye illa saat sekiz ile altı arasında yolculuk yapmanız gerekiyor, ben anlamıyorum. Hatta altı arası da değil. sekiz ve altı.
Evet ve yani özellikle bu saatleri seviyorsanız ayakta durmayı da göze alınız. Yani kimseyi yerinden edemezsiniz.
Evet ama hamilelere yer verebiliriz bence. Sanki onlar bir tık daha şey ya, dokunulmaz gibi geldi bana şu an.
Bu konuda ben de öyle düşünüyorum. Hamile ve daha işte engelli ya da bilmiyorum başka hani zorunluluktan olduğu belli. Ya zorunluluk <laughs> yaşlılık bir seçim değil tabii ki ama ya işte hani daha mecburiyetten, neyse <laughs> siz anladınız, ben buradan toparlayamayacağım ama o insanlara yer verilmesini daha doğru buluyorum. Aynen.
Evet evet, ben de. Çünkü evet, bir de yani bilmiyorum, onlara zaten fırsatı varsa e, yoğun saatleri seçmezler diye düşünüyorum.
Çünkü tehlikeli, çok tehlikeli.
Yaşlılar bilerek seçiyorlar bence. <laughs> Öyle.
Ay bu konuda hemen size bir anımı anlatmak istiyorum. Üniversitedeydik, arkadaşlarla çıktık ve otobüse bindik. Belediye otobüsü bildiğiniz. Ee, bir amca bindi. Amca bindi. Zaten bindiği yere yakın, daha o kapıya yakın oturan bir çocuk vardı. Amcaya yer vermek istedi ve amca yok yok otur dedi, istemedi. Sonra amca biraz daha iç taraflara ilerledi ve ben iç taraflarda oturuyordum. Ve amca tepeme geldi. Bütün sesiyle bana dedi ki kalk da azıcık biz oturak. Yani amca okey oturacaksın. Birini de kaldıracaksın ama şey de hani teklifi geri çeviriyor ki kendi seçtiği kalksın istiyor.
Evet ya, bak isteme de bir bence adabı muaşerettir. Bazıları hakikaten o kadar tatlı istiyor ki yani sen utanıyorsun yer vermediğin için. İşte evladım biraz kendimi kötü hissediyorum, kalkabilir misin falan. Bazıları da böyle ay, o kadar böyle emrivaki ve hakarete, yani hakaret değil ama hakaretvari konuşuyor ki e, korkunç. Öyle istenmez, hoş değil.
Evet, görevini neden hala yerine getirmedin dercesine, e kalk artık gibi.
Bu saatte binmeseydin amca.
Ve bir diğer alt başlığımız masa ve yemek kuralları. Gerçekten yani sofra kültürü çok gelişmiş olan bir ülke olduğumuza inanıyorum ben ama bu da silinmeye başladı ve çok böyle Amerikanvari olmaya başladı. Yani iki dakika atıştır, kalk git ya da aileyle yemek yeme ne fark eder falan o yerlere geldi. Bence her şeyden önce şu gitti ve ben buna çok üzülüyorum. Yemekten kalkınca elinize sağlık demek. Ya bu zaten böyle çocukluktan, hani çocuk konuşmayı öğrendiği anda bunu yapar. Yani yeni konuşmaya başlamış çocuk bile eline sağlık anne derdi. Ama bunu bile yapmıyor artık çoğu insan. Yani misafirin bile yapmadığına şahit oldum.
Evet, gerçekten öyle. İki tane kelime yan yana gelmiş bir söz öbeği oluşturmuş ve gerçekten aslında çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey ya. Yani unut unutmak bence yani unutuluyor ol- olamaz. E, bir de şu mesela kayboldu dedin. Şu da yeni geldi. Böyle mesela toplu fotoğraf çekilecek, işte bir aktivite yapıyorsunuz, yemekli bir aktivite. Fotoğraf çekilecekler, yemeğin gelmesini bekliyorlar. Paylaşmak için ama. Mesela ben de yemeğin gelmesini bekliyorum, fotoğraf çekiliyorum ama galerimde kalıyor o fotoğraf. Ama paylaşmak için yemekli fotoğraf çekilmek istemek bir tık e, şey ya, aykırı bence.
Kesinlikle. Bak Tolga Çevik bu konu hakkında konuşmuştu bir katıldığı bir yerde. Şey diyor, bizde eskiden ayıptır söylemesi diye bir laf vardı işte. Ayıptır söylemesi, dün işte fasulye vardı yemekte, onu yiyorduk falan diye. Artık söylemesi de ayıp sayılmıyor herhalde. Bir de onu böyle sosyal medyada herkese paylaşmak da ayıp sayılmıyor.
Hatta yani böyle gu- gururlanıyorlar, <laughs> böbürleniyorlar bunu yaparken.
Evet, yediğimizi içtiğimizi paylaşmak demişken sosyal medyada aşırı paylaşım da bence net görgüsüzlüktür. Yani her anını paylaşır mı bir insan, her detayı?
Evet, kesinlikle öyle. Yani e, gününün yirmi dört saatinin her saatini şey atıyor, story atıyor. Arada uyuduğu saatler boş falan, böyle geç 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 bitmiyor. Bilmiyorum, o kadar özel hayatı herkesin önüne sermek hoş değil. Ya doğru da değil. Bence ya sadece adabı muaşeret de değil. Siz <laughs> kendi özel hayatınız bu kadar ifşa olunca, e, işte ortalığa serilince rahatsız olmuyor musunuz? Ben anlamıyorum yani.
Ve bu sosyal medya paylaşımlarında benim, ya bana aşırı görgüsüzce gelen bir konu daha var. Herkes öyle geliyor mudur bilmiyorum ama böyle story ile paylaşımlarla e, birilerine gönderme yapmak, laf sokmak bence aşırı görgüsüzlük. Kaç yaşında insansın yani? Biriyle sorunun varsa oturt karşına, ara, konuş yani. Görgüsüz müsün yani, kendi kendine böyle halk magazini mi yaratıyorsun?
Evet, bir de onun gördüğünü nereden biliyorsun ki o sırada senin paylaşımını, seni. E, bunlar bu şey Facebook'la birlikte ülkemize <laughs> giren bir şey bence. Sosyal medyadan laf sokmak Facebook'ta çok olurdu sanki.
Kesinlikle.
Böyle hazır böyle Facebook falan deyince aklıma e, annelerin aktiviteleri <laughs> geldi. Misafirlik, ev ziyaretleri, buradaki görgüsüzlükler hakkında ne düşünüyorsun?
Zaten bence görgüsüzlüğün alası misafirlikte oluyor genel olarak. Yani her şeyden önce, her söylediğim şey de her şeyden önce diyorum. Hepsi her şeyden önce çünkü.
<laughs> Hepsi önemli.
Ya gittiğiniz evde o ev sahiplerinin hayatını falan didiklemeyin. Evin temizliğini sorgulamayın. Ya da işte önünüze konan ikramlıklar neyse kabul edin. Elinize sağlık deyin ve geri çekin. Her şeye yorum yapmayın.
Evet ya, çok yorum yapıyor bazı insanlar gerçekten. Bir de yani ne kadar hani oturacağınızı da bir bilin arkadaşlar lütfen. Yatıya gidiyormuş gibi böyle gecelerin sonuna kadar falan durmak hiç hoş değil.
Evet ve evin e, tatlış üyelerine saçma sapan tepkiler vermeyin. Onlar hepinizden temiz yani. Sevmiyorsanız eğer hayvanı, zaten misafirliğe gidecek kadar tanıyorsanız o evde bir kedinin, köpeğin, balığın, tavşanın bir şeyin olduğundan haberdarsınızdır. Gitmeyi verin yani siz gidip iki börek bir poğaça yiyeceksiniz diye o tatlı ponçik şeyler odalara kilitlenmeyecek yani, talep de etmeyin bence.
Evet, bunu gerçekten çok isteyen oluyor. Yani bunu biliyorsun, o zaman hani o kadar hoşlanmıyorsan gelme. Çünkü sen yokken zaten o evde dolaşıyordu. Sen gidince de dolaşmaya devam edecek. Sen, sen varken orada dolaşmaması mı senin içini rahatlatıyor tam olarak? Yani saçma geliyor biraz.
Kesinlikle aşırı saçma. Bir de şu misafirlerin kalkmayı bilmeyişi.
Evet, az önce onu söyledim. <laughs> Ya bilmiyorum. Mesela bazılarının işi yok. Oturuyor, oturuyor, oturuyor. İşte ev sahibi aslında ertesi gün işe gidecek. Bu yani safi düşüncesizlik, başka hiçbir şey değil. Ama kendisi de işe gidecek. E, işte karşısındaki de işe gidecek. Oturuyor, oturuyor, oturuyor. Kimse işe gitmeyecekse de o kadar oturmak zorunda değilsiniz. Ya gelin kahvenizi için kalkın. Kahvenizi çayınızı için kalkın. Ama böyle yani saatlerce oturmaya gerek yok ya.
Bir de bitiş çok doğal bir şekilde kendini belli ediyor. Böyle herkes susmuş, ölüm sessizliği, edilebilecek bütün sohbetler edilmiş. Artık üzerine konuşulacak konu kalmamış. Oturmuşuz böyle misafirlerle hep beraber televizyon izliyoruz. Ya git evinde izle Allah için, yani misafirlik böyle bir şey değil. Demek her şeyi konuşmuşuz, yeterince oturmuşuz birlikte.
Evet, bence mesela misafirin çok oturmasının normalleştirildiği kadar misafire hadi yeter bu kadar <laughs> evinize gidin artık demek normalleştirilmeli.
Kesinlikle normalleştirilmeli.
Misafirlik dedik, oturma kalkma dedik. Benim aklıma aslında bu konuyu yapmamıza vesile olan olayı anlatacağım. Arkadaşlar bazı insanlar işte gittiği kafede, toplu taşımada, oturak olan her yerde e, şey oturuş var biliyor musunuz? Böyle ayağını nasıl anlatacağım onu kız?
Ayağını yani dik oturur pozisyon düşünme, ayağını kaldırıp poposunun yanına çekiyor böyle. Yani poposu ve ayağı aynı zemine basıyor.
Evet.
Evet, aslında biraz köylü oturuşu mu ne diyorlar? Ya ben bunun biraz sosyal medyada şey güzellemesini de gördüm. Böyle oturmazsam asla rahat edemiyorum. Evinde istediğin gibi oturabilirsin ama ben senin ayağını bastığın yere oturmak zorunda değilim. Ve ben oraya oturduğum için, ben ve diğer insanlar oraya oturduğumuz için sen lütfen ayağını oraya basma.
Evet ve yani öyle alanlarda senin rahatlığından daha öncelikli bir sürü şey var yani. Rahat olmayı ver. Diken üstünde oluver. O kadar oluyorsan da oluver yani.
Evet, yani mesela kahve içmeye çıkmışsın, öyle oturuyorsun. E ben öyle oturmadan rahat edemiyorum diyorsan da kahveni evinde iç yani, kusura bakma.
Evet, bak kafe demişken e, yine aslında toplu taşımadaki olay. Ya eğlenirsin, gülersin ama yan masadaki insanların kahkahası benim kulağıma delmemeli bence.
Evet ya. Bir de bazen şey oluyor Lila, belki senin de başına gelmiştir. Mesela e, başka bir masa hakkında konuşuyorlar. Bu olabilir, evet, bir masada bir, bir şey görmüşsündür, işte konuşuyorsundur falan. Ama o kadar rahatsız edici bakıyorlar ki. <laughs> Böyle yapmayın, çok belli oluyor. <laughs>
Kesinlikle. Bir de apartmanlara değinelim.
Evet.
Apartmanlarda da yani çok yüksek ses. Ya yine kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Bizim apartman boşluğumuzdan biz bangır bangır müzik dinliyoruz sürekli. Neden biliyor musunuz? Çünkü komşulardan biri duşunu her zaman hoparlörünün yanına alarak yapıyor. Yani telefondan açsa okey, o kadar zaten ses gelmez herhalde telefondan. Ama yani full müzik ve hani duş saati de böyle gece birde falan da duş alabiliyor. Yani
Evet, size dinleme seviyesini şöyle anlatayım, şöyle açıklayayım. Ee, biz şarkı seçiminden depresyonda olduğunu veya modunun iyi olduğunu falan anlayabiliyoruz.
<laughs> kesinlikle komşumuzun ruh halini takip edebiliyoruz.
<laughs> Şimdi Lilacığım. Evet, mesela apartmanda çok ses yapmamalıyız. Ee, bunu zaten bilelim. Ya mesela alt komşumuz varsa özellikle bu yerlere falan dikkat etmeliyiz. Çıkaracak seslere dikkat etmeliyiz. Ama e, bunun yanında ben ekstra diğer uçta da ekstralık görüyorum. E, evde bir çıt çıktığında komşular koşup seni uyarıyorlar.
Ay kesinlikle ya. Bence böyle çok abartı ve tekrarlanan bir rahatsızlık olmadığı sürece komşunun kapısına dayanmak da dev görgüsüzlüktür. Yapmayın ya, rahatsızlık vermektir bu.
Evet, yani çünkü mesela işte film izliyor. Benim başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Bir arkadaşım film izliyormuş. Ee, filmin sesi yan eve gittiği için, bu arada ses sistemi var falan gibi düşünmeyin. Yani televizyonun sesi ve normalde nasıl izliyorsanız öyle. İşte e, sesi duyuyoruz, ne konuştuğunuzu bile size söyleyebilirim falan diyor yan odada. Ama iyi de adam e, bunu evinde yapmayacaksa <laughs> nerede yapacak ki? Duvarlar inceymiş, daha kalın duvarlı bir ev alın o zaman.
Aynen, bir de bunun yasal bir süresi de var sanırım gece on ikiye. Gece on ikiye kadar zaten evde o sesler çıkabilir yani yaşam sesi onlar. Gece on ikiden sonra hani gecenin birinde, ikisinde, üçünde falan ses geliyorsa okey, haklısınız da yani akşam onda on birde de dayanmayın kimsenin kapısına.
Evet evet, yani diğeri de rahatsız etmek, bu da rahatsız etmek. Yani aslında ortalarda durmalıyız ya. Biz sanki çok uçlarda yaşıyoruz gibi hayatı Türkler olarak.
Evet, çoğu şeyi dozunda bırakamıyoruz. Aynı şekilde parfümü de dozunda bırakamayanlar var.
Evet bak toplu taşımada bundan bahsetmemiştik. İyi oldu bu konunun dönüp dolaşıp tekrar aklımıza <laughs> gelmesi. Bak yine iki uç var. Ya parfümden burnumuzun direğini kıran ya da <laughs> o korkunç koku.
<laughs> Kesinlikle. Ya deodorant kullanın, duşunuzu alın lütfen. Özellikle de toplu taşıma kullanmak zorundaysanız. Ki kişisel hijyeniniz için de yapın bunları. Ama bir diğer kesimde, senin de söylediğin gibi yani diğer uçta, yani ne bileyim öyle kapalı, sıkış tepiş alanlarda da parfümünüzü çıkarıp sıkmayın ya. Ölüyoruz.
Evet e, Lila biz yine iyiyiz yani hani biz rahatsız oluyoruz geçiyoruz da e, insanlar hasta, astım hastası olanlar var mesela. Bu onlar için çok rahatsız edici bir şey aslında.
Aynen yani bizim gibi değil de bir gerçekten de ölebilir, <laughs> haberiniz olsun.
<laughs>
Peki Vibacığım, bu kıyafet konularında ne düşünüyorsun? Kıyafet de aslında görgünün çok önemli bir parçası. Tabii bu yanlış anlaşılıyor. Milletin eteğinin kaç santim olduğunu tartışmayacağız burada.
Evet yani kesinlikle konu o değil arkadaşlar. Herkes istediğini giyebilir. Biz orada değiliz. Lütfen öncelikle buna bir açıklık getirelim. Ama e, yani nereye ne giyildiğini de bence biraz dikkat edilmeli ya. Yani mesela eşofmanı giyeceğin yer var. İşte abiyeyi tuvaleti giyeceğin yer var. Bir de şık gideceğin yerler var. Ben bazen mesela kahve içmeye çıkıyorum. Normal giyinmişim günlük kıyafetimi. Yani öyle gelen insanlar var ki abi düğüne mi geldin ya? <laughs>
Kesinlikle bak dress code denen bir şey var ve istediğinizi giyebilirsiniz ve kıyafetlerinizi tabii ki de insanların düşüncesine göre ayarlamamanız gerekiyor. Doğrusu bu. Ama gideceğiniz yere göre ayarlamak daha doğru olabiliyor. Yani çok alakasız kalabiliyor gerçekten kıyafetler.
Ya evet zaten burada bizim bahsettiğimiz temiz giyinmek, şık giyinmek bunlar ya bunlar başka bir şey. Yani şık giyinmek güzel bir şey. Ben şık giyinmeyi severim. Ama e, abartıdan bahsediyorum ben ya.
Evet, bir de bu aynı zamanda aslında sizin rahatlığınız için de çok önemli bir şey. Ya şöyle bir örnek vereyim. Uçuş uçuş efil efil mini bir etek çok tatlı durabilir. Bir sürü yere giyilebilir. Ama diyelim ki ben bunu bir pikniğe giydim. Öyle dağ yamacında esen bir yere giydim. Rahat olacak mıyım? Olmayacağım asla. Aslında buna benziyor biraz. Hem görgü hem de insan kendi rahatlığı. O yüzden kıyafeti nereye giy-, hangi kıyafeti nereye giydiğimiz çok önemli. Bence bunlara da dikkat etmeliyiz.
Bence de. Ya tabii ama bence buna gelene kadar o kadar çok düzeltilmesi gereken <laughs> konu var ki. Türkiye bazen biraz bana şey gibi geliyor. Bizdeki sensin ülkesi. Herkes bizdeki kendisiymiş gibi davranıyor.
Ay, kesinlikle ki bu bence ayrı bir videonun konusu bile olabilir.
Kesinlikle. Mesela sırada işte öne kaynak yapanlar mı dersin? Ondan sonra Cemal sen beklerken e, sana çaktırmıyormuş gibi önüne geçip her şeyi kendi kafasına göre yapan mı dersin? Trafiktekilerden bahsetmiyorum bile zaten.
Aynen, kasada hız, e, şey hazırlıksız olanlar mesela. Ya bu da görgüsüzlüktür arkadaşlar. Ben cüzdanımı hazırlıyorum mesela. Her şeyimi hazırlıyorum. Kartı çekiyorum falan filan.
Benden öncekine bakıyorum. Oo daha gitmiş de çantasını omzundan indiriyor da içerideki otuz beşinci bölüme ulaşmak için fermuarları açmaya başlamış da yani. Oo.
Evet, bir de herkes zorda kalıyor yani onu yapınca. Kendisi de e, zorda kalıyor. İşte kasiyer de zorda kalıyor. Arkadakiler zorda kalıyor. Sırada bekleyenler zorda kalıyor. Oo.
Aynen. Bir bunlar var, sırayı uzatanlar. Bir de bu sıranın içindeki insanların da e, çalışana yüklenmesi bu konu üzerinden.
Ay çok ayıp, evet. O zaten orada işini yapıyor. Yani durmuş, bekle bekliyor falan değil ki. Ya ben bir de mesela bu sıraya kaynak yapanlar deyince bak bir de marketle birleştirince aklıma şu geldi. Bazen şöyle oluyor. Mesela markette bir kasa açık, tamam mı? Sonra bir kasa daha açılıyor. Diyorlar ki bekleyenleri buradan alabiliriz. En arkadaki koşuyor. Ya sen niye koşuyorsun ya?
Heh, aynen.
<laughs> Ya senin önünde yüz tane insan var.
Evet, kesinlikle. Bir zeki sensin demek istiyoruz o tipe.
Aynen. Ya da mesela işte trafikte böyle işte sola dönecekler. Herkes sol, sol şeritte bekliyor. Böyle dönmek için bekliyor bekliyor. Bir tanesi çıkıyor oradan ikinci böyle ikinci şeride giriyor da aferin. Bir zeki sensin. Herkes orada sırasını bekliyor dönmek için. Sen oradan geldin döneceksin. Ay nefret ediyorum böyle insanlardan. Sinirimi bozuyorsunuz, kusura bakmayın.
Aynen. Bak bir de şuna da değinmek istiyorum. Bence yani ülkemizdeki görgüsüzlük seviyesini en su yüzüne çıkaran olaylardan biri e, ücretsiz bir şeyler dağıtılan ortamlar.
Korkunç, korkunç.
Yemin ediyorum korkunç ya. Ve asla bak öyle çok zenginim, hiç ihtiyacım yok öyle şeylere asla tenezzül etmem falan gibi anlamayın. Hatta belki istediğim bir şey bile olabilir. E, ama asla öyle yerlere girmiyorum. Çünkü izdiham ve ezilme tehlikesi falan var. Ya sıraya geçseniz zaten alacaksınız. Sizin için de daha kolay olacak. Ama yani böyle hura, herkes üst üste birbirini ittiriyor. Zaten önde sırası gelen bir insan arkadan bir dayı geliyor, omuz atıyor, kolunu uzatıyor falan.
Ay evet kesinlikle.
İğrenç.
Yani işlerine yaramayacak şeyleri bile sırf ücretsiz olduğu için üçer beşer tane alıyorlar. Çok ayıp ya.
Heh, kesinlikle bak bu da yani bir şey ücretsiz dağıtılınca bir tane alıp kenara çekilen insan ben doğru düzgün görmedim.
Çok ayıp arkadaşlar. Gerçekten ben utanıyorum. Yani ülkemde ben bunları görmek istemiyorum ve ülkem benim böyle bir yer değil. Biz muasır medeniyetlerin üzerine çıkalım falan diyoruz. Bu yaşadığımız e, tablolara, bu şeylere, manzaralara bak.
Evet ama ben bu konuda pozitif bir şeye de değinmek istiyorum. Sanki bizim nesil bu konuda biraz daha bilinçli. Ee, alacaksa bir tane alıyor. Hatta ihtiyacı olmayan bir şeyse hiç gitmiyor bile oraya. Bu daha çok şu anki teyzeler ve amcalar sanki yapıyor bunu.
Evet, o konuda haklısın. Biz göre göre dersimizi <laughs> almışız da öyle yapmıyoruz.
Aynen şunlar gibi olmayalım diyerek.
<laughs> Kesinlikle öyle. Peki sana şimdi en can alıcı şeylerden birini daha söylüyorum. Hazır mısın?
Evet.
Lütfen deyince tamam yalvarma. <laughs>
Vay. Rezalet. Gerçekten rezalet. Lütfen demek yalvarmak değildir. Bilmeyenler var çünkü. Bilin.
Ve lütfen herkes lütfen desin arkadaşlar.
Evet. Bir de emir kipiyle konuşmayın. Zaten aynı şey. <laughs> Ya özellikle çalışanlarla e, Emir kipiyle konuşamazsınız. Ama aynı şekilde çalışanlar da ben karşımdaki hiçbir çalışanla sen diye konuşmam, öyle hitap etmem. Ama çalışanların müşterilerine sen hitabı başlamış böyle yeni moda herhalde. Bu da dev görgüsüzlük.
Evet, bir de yani teyze, abla falan diyorlar böyle, çok ayıp ya. Ne teyzesi ne ablası. Sen yaşını bile bilmiyorsun ki karşıdakinin. Siz deyin yani. Siz çok kolay siz.
Kesinlikle siz deyin.
Bir de e, bu öz, lütfen dedik. Lütfenin yanında özür dilemek de lütfen kimseyi gocundurmasın ya. Öyle özür dilemeyi niye bu kadar büyütüyor insanlar gözünde anlamıyorum. Çok kolay bir şey aslında.
Evet yani e, biriyle çarpıştığınızda bir pardon demek falan bunlar çok basit ama önemli şeyler.
Evet. Yani siz ona çarptığınızda sadece o size <laughs> çarpmış gibi davranıyorsunuz. Aa bak, çarpmak demişken aklıma bir şey daha geldi. Peki şuna ne diyorsun? Kaldırım diyelim ki üç kişilik. iki kişi karşıdan geliyor. Siz de iki kişisiniz. O iki kişi asla kenara çekilmiyor ve siz tek sıra halinde yürüyorsunuz. Pardon da kaldırım senin babanın ve lütfettin de bizi kaldırımdan geçiriyorsun da o yüzden biz tek sıra oluyoruz ama sen istifini hiç bozmuyorsun. Bu, bu nasıl bir şey ya?
Evet, görgüsüzler kabilesi bu da.
Çok korkunç.
Bence de çok korkunç.
Çeki düzen verilmeli. Ah, derhal yani.
Ya bazı şeyler çok basit aslında. Yani düzgün davranın arkadaşlar.
Herkes bir buçuk bir buçuk geçecek yani, çok kolay matematiği.
Evet, müsaade edin. Neyse, konuşmaktan bahsediyorduk. Orada şeyi de ekleyeceğim ben. Argo ve küfürlü konuşmanın normalleştirilmesi.
İğrenç ya. Hiç, hiç kimsenin ağzına yakışmıyor. Bir de şimdi o kadar düşmüş ki yaş yani bu küfürde. Kanımı donduran şeyler duyuyorum.
Ya bir de arkadaş ortamında kimsenin muhabbetine ya da sohbet şekline karışamayız tabii ki ama yani yolda yanından geçen adamı "Vöh" diye bağırarak ettiği küfrü ben neden duyuyorum? Ben onun arkadaşı değilim, samimi bir insan değilim. O küfrü kime, ne amaçla ettiğini bilmiyorum ya da bilsem de ne önemi var. Ama etmeyin yani. Normal bir şey değil çünkü.
Evet, bir de yani böyle hani kavga zaten başlı başına hiç hoş değil ama kavga da tartışma da hemen böyle işte küfre başvurmak falan hiç hoş değil.
Evet, ben bir de görgüsüzlük olduğuna inandığım bir konuya daha değineceğim ki e, konuşma değil, bu biraz mimiklerle alakalı. Göz baymak ya da işte karşınızdaki insanı kendinizce böyle hani kötü kız oynayarak ya, ya da kötü oğlan oyna, oynayarak süzmek çok çirkin bir hareket.
Evet. Evet.
Yapmayın, önünüze bakın. Yani kimi süzüyorsunuz ve ne amaçla süzüyorsunuz? Herkes gözlerine sahip çıksın.
Doğru diyorsun yani dil kadar hareketler ve mimikler de önemli. Tabii ki her şey konuşmada bitmiyor. Evet arkadaşlar, başlığı görünce muhtemelen şöyle düşündünüz. Tatlıda bu çatalı yiyin. Istakoz böyle yenir, böyle oturulur, böyle kalkılır ama oraya gelene kadar öğrenmemiz gereken çok şey var ki toplumca.
Kesinlikle. Yani bizim ihtiyacımız olan seviye çok aşağılarda bir yerlerde. Yani temel, daha temel. Bu adabı muaşeretin temelini bir halledelim de o çatal kaşığa falana filana geliriz.
Evet, hadi hep birlikte ayağa kalkıyoruz. Yayalara kırmızı yandığında bekliyoruz. Yeşile bekliyoruz arkadaşlar.
Hat hüt konuşmuyoruz. Kendimize dikkat ediyoruz. Ortalığa küfürler saçmıyoruz.
Ortamda otururken, toplu bir yerde otururken oraya bizden başkalarının da oturacağının farkında olarak oturuyoruz.
Yani sonuçta adabı muaşeret dediğimiz şey aslında kimseyi zorla değiştirmek değil. Sadece birbirimize hayatı kolaylaştırmak. Ama galiba biz kolay olanı zorlaştırmaya bayılıyoruz.
Kesinlikle. Mesela teşekkür ederim demek üç saniye sürüyor ama insanlar onu söylemek için üç takla atıyor. İlginç bir spor dalı olabilir aslında.
Evet, olimpiyatlarda görgü kurallarından kaçış yarışması falan. Ee, Türkiye altın madalyayı bırakmazdı kesinlikle.
Yine de umut var. Belki bir gün selamlaşmayı unutmayan, sıraya kaynak yapmayan, toplu taşımada kulaklık takan bir nesil gelir.
Biz de o gün geldiğinde diyeceğiz ki adabı muaşeret yeniden moda oldu.
O güne kadar biz burada konuşmaya, boyamaya ve eleştirmeye devam edeceğiz. Çünkü hayat renkli, eleştiriler de öyle. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.